Herkese merhabalar. Bugün biraz dağılmış vaziyetteyim. Sabahtan kalkıp notere gittik. Oğlumla işimizi hallettik. Eve dönüp kahvaltımızı yapıp kocamı ziyarete geldik. Haftanın 2 günü buradayız. Geldikçe, anlattıkça, konuştukça, paylaştıkça ferahlıyoruz. Hala gidişini kabul edemedik. 8 ay oldu ama hala yanımızda gibi. Her şeyi ona anlatıyoruz. Günlük bütün olayları anlatıyoruz. Şimdi oğlumu yalnız bıraktım ki biraz uzakta duruyorum. Rahat rahat babasıyla konuşsun, içini döksün, ferahlasın diye. Çok zor kabul etmek, çok. Evimize dönelim. Bakalım hayata karışmaya çabalayalım yine her zamanki gibi. Eve geldik. Oğlum dedi ki bugün bana cheesecake yapar mısın? Yapayım oğlum dedim ama toz şekerim bitmiş. Yerine kesme şeker kullanıyorum. Neyse ki sütle karışınca toz şeker gibi dağılmaya başladı. Topak topak olmayacağını umuyorum. Normalde çok düzenli bir insanım ama nedense mutfak hep savaş alanına dönüyor. Hep böyle derli toplu olsun isterim ama beceremiyorum. Bıraktım kremayı bir tarafa. Şimdi patates kızartmak için işe koyuldum. Kuşlarım balkonda. Yaklaşık 5 senedir bulgur bırakıyorum camın önüne. Karınları acıktıkça gelip yiyorlar. Bazen de salonun camını tıklatıyorlar. Belgin bulgur bitti diye anlıyorum, o zaman hemen çıkıyorum. Ve gece oldu. Çamaşır vakti. Çamaşırın bitmesine az kaldı. Onları astıktan sonra da çıkarım bir balkona. Dualarımı yazarım. Dualarımı yazdıktan sonra da sabah kahvaltısı için kuşlarıma camın önüne yine bulgur bırakırım. Fazlaca bırakıyorum ki bazen 10-15 tane kuş geliyor, hepsine yetsin diye. Bu da ayrı bir mutluluk veriyor bana. Yeni gün hepinize mutluluk getirsin.